Selim Bey, ben...
Bey demekten vazgeçsen artık. Hem ayrıca benim konuşmama izin ver. Dün geceden beri çok güzel bir konuşma hazırladım. Ezber de yaptım aslında ama galiba şimdi hepsini unuttum. Böyle gülmen için her şeyi yaparım biliyor musun? Cennet belki yeri ve zamanı değil. Ali'nin acısı, annenle yaşadıkların. İnanmayacaksın belki ama hepsini içimde hissediyorum biliyor musun? Evet. Hepsini senin içinden söküp alamam. Ama hafifletebilirim. Seninle paylaşabilirim. Acını, sevincini, mutluluğunu hepsini paylaşmak istiyorum. Kendime engel olamıyorum. Hep senin yanında olmak istiyorum. Suç mu bu? İzin ver. Senin masalının kahramanı ben olayım. Mutlu sonların sadece masallarda olmadığını göstereyim sana. Bir şans ver bize. Çizimlerini görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum Cümes. Ee, pardon. Cennet'i gördün mü?
Az önce çıktı Selim Bey.
Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum ama kötü görünüyordu.
Kötü görünüyordu. Tamam sağ ol. Kolay gelsin.
Sana hemen defol git dedim. Bir daha sakın, sakın karşıma çıkma, ne benim ne de kızımın. Bu şirketin kapısından bile geçmeyeceksin, anladın mı?
Cennet! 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 Bir durur musun? Nereye gidiyorsun sen böyle?
Selim Bey bırakın, gitmek istiyorum ben.
Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Babaannene bir şey mi oldu?
Ağlamıyorum, öfkeliyim sadece.
Neden öfkelisin?
Hak etmediğim şeyler duydum çünkü. Kovuldum ben, tamam mı?
Cennet ne kovulmasından bahsediyorsun sen? Kim kovdu seni ya?
Arzu Hanım. Bir daha şirketin önünden geçmeyecekmişim, bana öyle dedi.
Kovulmak falan yok. Çıkar onu aklından. Kimse kovamaz seni, tamam?
Selim Bey gidin Arzu Hanım'la konuşun o zaman.
Daha önce hiç buna benzeyen şeyler hatırladın mı peki?
Evet. Sizin evde yangın çıktığında. Babaanneni kurtarmaya yukarı çıktığımız zaman olmuştu. Ama bu sefer farklı. Bu sefer çok gerçek gibiydi. Sanki oradaydım. Ya sanki o çocuk bendim ya. Sanki bu anı yaşamış gibiydim. Niye gülüyorsun? Deli değilim ben. Çok ciddiyim.
Biliyorum, <laughs> gülmüyorum. Ben sadece anlamaya çalışıyorum. E, eminim mantıklı bir açıklaması vardır.
Umarım. Ayrıca gördün mü? Sorularına cevap alamayan tek sen değilsin. Annem arıyor. Kalkayım ben artık, daha geç olmadı. Merak etmiştir.
Abi gidiyor musun?
Gideyim Ömer.
E ama balığını yememişsin.
Çok iştahım yoktu zaten, başka zaman. Hadi kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz abi. E sen de yememişsin abla balığını.
Ya Ömer boş ver şimdi. Selim hatırlıyor. Selim Ali olduğunu hatırlıyor.
Nasıl yani? Cidden mi?
Ya evet. Benim gitmem lazım. Selim. Özür dilerim.
Ne demek oluyor bu?
Bu demek oluyor ki ben sana küsemem. İyi ki gitmemişim. Çünkü gitseydim pişman olurdum demek oluyor.
Dubai'ye gitmeyeceksin yani.
Gitmeyeceğim.
Barıştık da.
Barıştık. Ne yapıyorsun? Ya, ya ne yapıyorsun? Başımız dönecek.
Sevdiğim kızı kucaklıyorum. Ben seni her gördüğümde başım dönüyor zaten.
Ya ne yapıyorsun?
İçecek bir şey ister misin?
Yok sağ ol, istemiyorum.
Fark etmişsindir. Nilgün teyzeyle düzeldi aramız. Konuştuk, her şeyi hallettik.
E, olması gereken olmuş. Zaten annem sana onları söylememesi lazımdı. Ayıp etmiş.
Yok, ben de hatalıyım. O gece o kadar içmeseydim olaylar bu kadar büyümeyecekti. Nilgün teyze de boşuna üzülmeyecekti.
Neyse bir şey soracağım sana. İçeride dikkatimi çekti. Masada Cennet'i övdün. Şaşırdım bayağı, hayırdır?
Amcam Cennet'ten hoşlanıyor. E niyeti ciddileşir falan. Ben de babaannemin yanında kötülemek istemiyorum kızı. Bu arada haber var mı Cennet'in babaannesinden? Nasıl oldu?
Stabil durumu şu an. Dediğim gibi iyiye giderse bana haber verecek. Ama uyudu herhalde, yorgundu çünkü.
Ben yarın yanlarına gideceğim. Durumu haber veririm sana.
Hiç gerek yok. Ben çünkü sabahtan gideceğim zaten yanına. Sen merak etme. Tamam. Hava soğudu. Ben içeri geçiyorum.
Hadi biz de geçelim.
Ben çok heyecanlıyım. Ne oldu sana?
Aylar önce şu halde olacağımızı söyleseler inanmazdım.
Ben inanırdım. Ben bize hep inandım.
Çok mutlu olmanı istiyorum. E tabii ki kendimin de. Bana bak, düğüne yakışıklı erkekler gelmezse olay çıkarırım ona göre. <laughs> Gel buraya.
Cennet, Melisa.
Of tamam, geliyoruz.
Sakin ol şampiyon. Sinirliyiz biraz galiba.
Yo.
Selim bir şey soracağım. Cennet de erken çıkmış bugün. Ee, ben de onu bir akşam yemeğine götürmek istiyordum. Özür niyetine. Yani gördün işte bütün gün bana trip yaptı kız. Gerçi normal. Yani sonuçta kız milleti. Cilve, naz, hem cennete yakışıyor da. Yani hoşuma gidiyor benim.
Neyin peşindesin sen?
Cennetin.
Cennetten uzak duracaksın. Sana son uyarım Orhan, tamam mı? Uzak duracaksın cennetten.
Bu sefer üzülen ben olmayacağım kardeşim. Ben sıramı savdım. Artık sıra sende.
Benim hayatımda eğer başka biri olsaydı yine aynısını yapacaktın değil mi? Mevzu cennet değil. Orhan sakın. Sakın Gözde'yle olan mevzu için beni suçlama. Ben senin yanındaki hiçbir kıza o gözle bakmadım, bakmam. Ayrılmanıza ben sebep olmadım.
Ben sebeplerle değil, sonuçlarla ilgilenirim. Sonuçta canı acıyan ben oldum. Ama dediğim gibi, bu defa sıra sende.
Benden intikam almak için ben sana kız kullandıracağım mı sanıyorsun ha?
<laughs> Senden izin isteyen var mı?
Şakam yok Orhan. Şakam yok.
İstersen benim adıma karar verme. Hem cennetten sana ne?
Aşığım. Anladın mı? Çok aşığım. Çok seviyorum. O yüzden uzak duracaksın. Duydun mu?
Kusura bakma abi, beklettim seni.
Olsun Ömer ya, ben bunun için sabaha kadar beklerim kardeşim.
Al abi. Beste tam oldu dedi.
Süper. Cennet anlamamıştır değil mi?
Yok. Beste işini sağlam yapmıştır.
İyi güzel. Vallahi Ömer, sizin hakkınızı nasıl öderim bilmiyorum ya. Hakikaten siz olmasaydınız yapamazdım ben bu işi.
Sen sağ olasın abi. Ablamın yüzünü güldürdün ya. Beste'nin de benim de tek isteğimiz onun mutlu olması. Bu arada yarın sabah ben takayı güzelce temizlerim. Sabah da Beste'yle beraber süsleriz. Sonra bu iş tamam.
O, o iş bende kardeşim. Zaten siz ikiniz çok yoruldunuz. Ben halledeceğim o işi. Hadi gel atla bırakayım ben seni eve.
Bu arabayla mı? Abi süper bir araba bu. Kaç basıyor?
Çok.
<laughs> Denedin mi hiç?
Birkaç defa denedim. Ben önceden yarış pilotu olmak istiyordum ama annem izin vermedi tabii.
Abi şurada ileride trafiğe kapalı bir yer var. Denesek mi acaba?
Olur. İyi hadi atla o zaman.
Bu ne ya böyle?
Ay, Ömer! Selim ne oluyor oğlum?
Abi patlamış.
Selim?
Hadi ya. Ya olsun, yapacak bir şey yok.
Ee ne olacak şimdi?
Ya ne olacak? Servisi arayacağım. Gelip değiştirecekler. De şarjım bitmiş.
E o zaman bu akşam bizde kalırsın abi. Sabah da ararsın gelirler.
Yok Ömer. Ben taksiyle geçerim şimdi.
Olur mu öyle şey oğlum? Zaten günlerdir otellerdesin, sırtın ağrımıştır. Hadi gel bizde kal bu gece hadi. Kızım siz de evinize hadi Cennet.
Suna abla zahmet vermeyeyim şimdi sana.
Ne zahmeti çocuğum. Yere bir yün yatak sereceğim o kadar hadi.
İyi. Olur o zaman. Kalayım.
Gel oğlum.
Ömer, araba böyle yolun ortasında kalmasın. Bir şöyle ileri kadar alalım be kardeşim.
Tamam abi şöyle alalım gel sen.
Tamam. İyi geceler komşu.
İyi geceler komşu. Ay çok heyecanlı. Şimdi siz karşılıklı evlerde mi kalacaksınız? Aynı filmlerdeki gibi. Ay siz şimdi pencereden pencereye de bakışırsınız.
Ay sen çok biliyorsun. Hadi yürü eve.
Ay. Ay. Ha Ömer. Yavrum yatağı merdiven başına kadar getirdim ama indiremedim. Kap gel hadi.
Ben de yardım edeyim size.
Yok be abi alışkınım ben.
Ya Suna abla zahmet verdik size de ama.
Aa ne zahmeti oğlum öyle şey olur mu? Biz misafir severiz. Sen keyfine bak. Hah getirdin mi? Tut şunları şimdi. Ver ver ver. Ver oğlum onu. Sen bunu geçir. Bunu yere yere. Tamam.
Ömer, şunu altına iyice sok çocuğum.
Abi eline yakıştı vallahi.
Sen gel benimle aşağıya da Selim abine giyecek bir şeyler bulalım.
Abla sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Perde açılmış, onu düzeltiyordum.
Neyse. Ben yatıyorum. İyi geceler. İyi seyirler.
Bence de canım, sen fazla dolanma ortalıkta. Hadi. İyi geceler.
Ömer, Selim abine sormadık karnı aç mı diye oğlum.
Bilmem ki anne, hiçbir şey söylemedi.
Selim, oğlum aç mıydın sen? Bir şeyler hazırlayayım mı? Aa, ne güzel olmuş Ömer'in eşofmanları sana. Selim, ya biz sana sormayı unuttuk oğlum. Karnın aç mıydı senin? Hazırlayayım mı bir şeyler?
Yok Suna abla, aç olsam söylerim, sağ ol.
O zaman ben yatayım.
Tamam.
Hadi Allah rahatlık versin size. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
İyi geceler.
Bak abi eğer rahat edemezsen ben yatarım burada.
Yok be oğlum, niye rahat edemeyeyim işte bak. Ne güzel yatak mis gibi.
Bak sonra belim falan tutuldu değil mi?
Tek başıma bir otel odasında yatmaktansa böyle sıcak bir evde yatmayı tercih ederim kardeşim.
Ya abi sen çok başka bir adamsın.
O ne demek şimdi?
Normalde senin gibiler bizim gibilerin bırak evinde kalmayı, yani bu fakirhanenin eşiğinden bile geçmez. Ama abi sen, sen süper bir adamsın abi. Neyse, geç oldu. İyi geceler.
İyi geceler.
Sabah görüşürüz.
Ömer! Ay kaç kere söyledim oğlum sana şu bidonlara dikkat et diye.
Bakın babaannemse beni bu halde görmesin. Üzülür kadın. Mahkemede görür ha. O zamana kadar ben saçımı başımı toplarım ha. Boşuna üzülmesin lütfen.
Dokunmak yok.
Melisa uyan. Melisa kalk. Melisa kalk.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir daha beni görmek istemezsin diye düşünmüştüm. Ama geldin. Bırakmadın beni. Vazgeçmedin. Ne olur beni affettiğini söyle.
Bunları konuşmaya gelmedim buraya.
Benim hiçbir suçum yok. Bana ne dedilerse onu yaptım. Şu evrakları imzala dediler, imzaladım. Eğer ben böyle olacağını bilseydim zaten... Yüzüme bak. Gözlerimin içine bak. Tamam. Kalbimi kırdın de. Bana yalan söyledin de. Gerçekleri benden sakladın de ama... Sakın benim böyle bir şey yaptığıma inanıyorum. Değil mi?
Önemli olan benim inanıp inanmamam değil. Önemli olan mahkemenin inanması. Ben avukatla konuştum. Gereken her şeyi yapacak.
Ya, yüzüme baksana. Gözlerimin içine bak.
Cennet.
Bana inanmayan birinin yardımına ihtiyacım yok benim. Ara avukatını. Boşuna gelmesin.
Ben sana inanıyorum. Herkesten çok inanıyorum. Ama yüzüne bakamam. Bakamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.